Merhaba arkadaşlar, ben Konsol'dan Serdar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te tekrardan komik komik şeyler izleyeceğiz. Bir fail'lar var, bir de kazanmalar var. Böyle değişik bir video tekrardan beraber izliyoruz sizle beraber. Bu arada birdir video yapmıyorum, çok özür dilerim <laughs> sizden.
Got him!
Çok komik espri yapıyorum ha. Ve bilir misiniz? Bir yıldır okula gitmiyorum. Çok boşladım derslerimi artık yani.
Got him!
Arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız merak etmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen başlayalım izlemeye o zaman. Başladık bakalım.
Okay. I'm climbing up the mountain, guys. I'm coming to you. All right.
Oha! Dağa tırmanıyordu ve arabanın altından tırmandı. <laughs> Çarpamadı. Şey diye arabanın altından tırmandı falan filan dedi çocuk bu arada. Video ölmesi lazımdı ki bunlar asla ölmezler zaten. Ne tırmanıyorlarsa. Evet, geliyor bir stunt. Efsane bir stunt geliyor. Ne oluyor bakalım. Nasıl? Kayıyor. <laughs> Adama vurdu. O mümkün mü ya öyle bir şey? Kayması falan filan. Evet, adam boxer'la bisikletle stunt yapıyor. Kafası <laughs> adamın kire çarptı. İkisi de düştü. Üzüldüm. Tekrar BMX, tekrar bir stunt gelecek mi? Seleyle kalıyor, kayıyor. Oha, wallride'a geçirdi. Çok iyiydi be. Çok iyiydi be. Baykuş adam. <laughs> Tekme mi attı? Ne yaptı lan o? Rakun'la baykuş kapışıyor. Düşen ne oldu ben anlamadım. Kardeş bunu neden yapıyorsun? Arabayı yaktılar ve patlattılar. Rakun öldü, bir şey olmadı ona. Baya mümkün bu ya. Ama havada yüzüyor. Uçarak yüzüyor. Hadi eyvallah. Lan oraya ben nasıl... Oraya nasıl yükseliyorsunuz abi ya? İmkansız ya. Ah, tam giyseler araya park etmiş olacaktı be. Bak bak, başladı havada hareketler yine bak. Havada hareketler yine başladı. Abi, çok iyiler be. Uça uça gidiyor, şuna bak. Sen şakasın. Abi mükemmel. Çok hoşuma gidiyor ya. Arada ben deniyorum biliyor musunuz bunları GTA 5'te. Ve yapamıyorum. <laughs> Tam tur attı. Nasıl lan? Orası mı checkpoint yeri? Yo, ama sadece oraya geldi yani. Onunu satayım. Düşmedi. Ama checkpoint yeri orası değil, ben onu diyeyim. Büyük ihtimal değil. Bu araba çok güzel ha. Denedim ben bunu bir kere de. Çok garip bir araba yani. Aa, altından motor adam geçti. <laughs> Lan nasıl düşmüyorsun? Manevra falan da yapıyor ha. Şaka gibi ya. Başladı yine BMX'çiler. Of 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 of, efsane oldu. Of bir daha. Lan nasıl? Nasıl olabiliyor abi ya? Ben hiç yapamıyorum ya. Ben normal bile zıplatmak zorluk çekiyorum. Adam nereye oturttu lan uçağı? Ben normal yere indiremiyorum daha. Çok güzel, çok garip, çok güzel ya. Hoşuma gidiyor lan böyle şeyler nedense. GTA 5'te böyle gaza geliyorum. Ha yine başladı fail'ler. O tekme atma olayı sonradan mı geldi? Ben ilk defa görmeye başladım bunları ya. Çok garip. Baksana tekme atıyor. Nasıl abi? <laughs> Burada ha. Çok güzel ya. Tek o motora mı özel acaba? Ne oluyor lan? 360 dönüp adama kafa attı, adam ölmedi. İşte bu BMX Star. Kadın şarkı dinliyor yan taraftaki. <laughs> Adam böyle yerde kayıyor. Düşünsenize araba sürüyorsunuz. Yan taraftaki adam böyle bisikletin arkasında kayıyor böyle. Oh my god, geliyor bir şeyler yine. Ama lan üzerindeki. Adamın ayakları yok. Normal mi? Önüne uçak çıktı adamın. Bana da olmuştu bir kere ama arabayla gidiyordum. Ben uçak patlatmıştım. Of! Ah be, üzüldüm be baykuş adam. Evet, yine BMX, yine efsane hareketler mi gelecek? Tekrardan aynı şeyleri yaptı ve bisiklet orada mı kaldı yoksa? Oh tamam, o kadar değil. Kaldı sandım. Haydıranın üzerinde adam var. Kalktı ya. Aa, Haydıranın üzerinde koşuyor diyecektim. Düştü. <laughs> Yatıyor Haydıranın üzerine. Kardeş bunu neden yapıyorsun? Seni tanımak istiyorum yiğidim. Beni mutlaka ara. <laughs> Ama yeter. Bıraktı gidiyor. Ah, üzerine bir <laughs> geldi. Bu ne abi? Şu VC çok komik ya. Almanca bu arada oyun. Uf. Dünyanın en uzun arabasını şey çarptı. Tren çarptı ve araba yok oldu. Araba şu an dünyanın dışına. Dağın içine girdi araba. İçeride misin dağın içinde? Çok güzel oyun ya bayağı. Dağları deldi Ferhat oldu anasını. Ferhat mıydı lan o? Havalı hareketler zamanı başlıyor. Şarkıdan anlaşılıyor bak. Havalı hareketler. Oh my god, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Çok mu zordu yaptı anlamadım ki. Oh my fucking. Neler oluyor? Neler oluyor? Adamlar nasıl uçmaya beceriyor ya? İşte bu. İşte bu.
<laughs> Ya ben olsa ben de yapardım bunları yani. Havalı çünkü bayağı. Woo! Tekrar üzerine mi geliyor? Hadi yapma lütfen. Ah be, nope demeseydi keşke, güzel olmuştu ha.
Jo, geschafft.
Great success. Franklin. Ne oldu lan yine Franklin? Duruyor duruyor bir şeyler diyor. Lan bir küfür etti. Bir şeyler dönüyor da anlamıyorum. Ses çok kısık. Arkasından laf atıyor. Onu anladım, onu anlayabiliyorum. Merhaba merhaba dediler birbirlerine. Nasılsın nasılsın tekrardan soruyor. Sövdü şimdi. Anneni dedi. Anneni dedi. Adam tekrar kaçıyor. Oo, 360 360 tekrardan no scope deniyorlar. Oh my god. 360 no scope deniyor. Baykuş adam. Çekiç çekti. Rakun adama vuruyor. Tilki adammış pardon. Çekiç savaşları. Tilki adam öldü. Gari. These nuts.
Sag ich ja.
Hep aynı şeyleri yapıyor, onu fark ettim ben. Ah. Ciddi olamazsın ya.
Da.
Binebiliyor musun onu? Aa, binebiliyormuş. Motorlar çalışıyor mu? Hayır. Aa, çalışıyor. Çok güzel. Bu şarkıyı nereden biliyorum ben? Bak şu adam yine geldi. Bak şu adam yeter artık, bak şu adam ya. Oh. Ne yaptı? Bir mermiye takla mı attırdı arabayı? E mükemmel. Nasıl lan? Ben hep yaparım onu aslında. İçindeki adamları falan vururum da. Kaplumbağa. Yine benzetti adam daha doğrusu. Yerde kayıyor adam. <laughs> Motorlu bir şey. İnsan gelip böyle çekiç sallıyor etrafa. Ve vuramıyor. Beceriksiz. Çok garip bir ortam şu anda ya. Herkes böyle duruyor. Adam tek kayıyor. Kadın tek durmuş. Yukarıda araba uçuyor falan. Ulan neler oluyor? İşte onu diyorum, neler oluyor? O helikopterdeki sen vuracaksın ciddi ciddi. Oh! Ha, ışınlanma silahı. Abi bir şey olmuyor bacaklarına. Çok güzel. Bir tane tank insanı geçebilir mi? Videosunun başlığı bu ha. Herkes aynı tepkiyi veriyor. Sallanmalar falan da aynı. Falan da aynı.
İşte geliyor havalı hareketler. Ne yapacak? Ne yapacak? Oh my god. 10 katlı binanın üzerine çıktı. Bak bak yine aynı hareketler yapıyor. Fark ettiniz mi? Ben fark ettim, hep aynı şeyleri yapıyorlar ya. Bu mudur olay yani? Of. Çok iyi atladı telden ya. Tak tak. Aha. Onun üzerine otur. Nope deme bana. Nope deme lütfen. Demedi aslan. İşte bu. Helal olsun, çok yetenekli insanlar ya. Hop, onun üzerine oturuyor. La. Adamsın. Vallahi adamsın. Tekrar geldi ya. Geldi yine. Baykuş adam. Trevor ne yapıyorsun bro? Yatma, evet yat. Trevor ne yapacaksın acaba? İzliyoruz şu an. Bakıyoruz ne yapacak acaba? Ne o neydi ya? O bu ne? Tam kapatıyordum videoyu. Arkadaki Mini Cooper'a bakın. En sevdiğim arabalardan bir tanesi. Basket girdi. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Daha fazla dediğim gibi böyle video gelmesini istiyorsanız ben like atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz çok mutlu olurum. Bu arada yeni yılınız tekrardan kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
I make it rain on 'em. Make it rain on 'em.